Ya bu büyük mucize değil mi? Bak Cenab-ı Allah diyor ki yobazlarda süs bulamayacaksınız diyor. Ve vermeyeceğim onlara diyor. Ve hakikaten belki ya çok çok uzun yüzyıllardan beri Allah yobazlara vermiyor. Ancak halis ve samimi gerçek müminlere süs veririm diyor. Yani makyaj, işte takı, güzellik veririm. Onlar da görürsünüz diyor. Dünyada onlara vereceğim. Ahirette sadece onların olacak, yine yobazlara vermeyeceğim diyor Allah. Yobazlara verilen pis koku, iticilik, yüz çirkinliği, kıyafetlerinin berbat olması, evlerinin berbat olması, dini yönlerini, dini konuları tenzih ederim. Dini olan eşyaları tenzih ederim. Bakışlarının berbat olması, çünkü ayette diyor ki bakışlarını tutkuyla eşlerini çevirmiş. Yobazda öyle bir şey olmuyor. Yobazda nefret dolu bakışlar olur. Sevgisiz bakışlar olur. Ve şiddetli haset. Acayip haset içindedir yobaz. Mesela bak şimdi sizin güzelliklerinizi kıskanıyorlar. Acayip ızdırap veriyor. Mesela genç kızlar kalkıyor dans ediyor. Onlar hayatlarında böyle bir şey yapamamış. Hep özlem duymuş. Bak hep imrenmiş. Ama şirk dininden dolayı, putperest kafadan dolayı onu yapamamış. Ve Allah insana zulmetmez diyor. İnsanlar kendilerine zulmediyorlar diyor. Kendine zulmediyor. Zulmettikçe de haset ediyor. İstiyor ki o pisliğin içine Müslümanları çeksin. E Müslümanlar tahir, Müslüman pisliğin içine girmez. Sen lağıma niye Müslümanı çekmeye çalışıyorsun? Melekler araya girer. Gücün yetmez. Sen kendi pisliğinde boğulacaksın ey yobaz. Ey yobaz güruhatı. O pisliğin içinde yaşayacaksın sürünerek ve ahirette de yine pisliğin içinde yaşamaya sonsuza kadar devam edeceksin. Çünkü sen şirki seçtin. Peygamberimizin getirdiği dini seçmedin, Kur'an'ı seçmedin. Kur'an'ın yeterliliğini kabul etmedin. Ve o yüzden dünyada sürüneceksin, ahirette de mahvolacaksın. Mümin dünyada da sevinç içinde olacak, nimet içinde, ahirette de sevinç ve nimet içinde olacak. Bak hem imreniyorlar, hem haset ediyorlar, çok zavallı konumdalar. Hem de çaresizliğin içerisinde kendilerince debeleniyorlar. Bir de diyor ki Atatürk niye geldi, niye bu faaliyetleri yaptı? Onlar Türkiye'nin işgalini de kabul eder yobaz takımı. Mesela İngiliz idaresi olsa adam daha ne istiyoruz ya der. Fransızlar mesela Antalya'da falan iftihar ediyorlar. O zaman da yobazlar iftihar ediyordu. Ya niye çıkaralım diyorlar adamlar. Daha gelmiş gelmiş adam niye gönderiyorsun diyor. İngiliz işgali İstanbul için süper olur ya diyor. Bayağı iyi olur diyor.
Çünkü aşağılık akılsız, kişiliksiz, kendi kendini idare eden aciz. Onun için başkası idaresini istiyor. Yine nefret edecek, onlardan da nefret edecek. Ama onların da aşağılamasını da kabul edecek. Çünkü yobaz aşağılanmanın adamıdır. Sürekli aşağılanarak yaşar.